Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz ve beni bu saatte beklemiyordunuz değil mi? Evet, ben geldim. Sizi yalnız bırakmak istemedim bugün. Bugün günlerden otuz bir Aralık ve yılın son günü arkadaşlar. iki bin yirmi yılında neler yapmışız tek tek bunları bulup editledim. Ee, birkaç eksiklikler de var, onları bulamadım. Artık izlerken hep beraber göreceğiz. Vallahi bayağı bir zorlandım. Gözlerim o kadar acıyor ki dört beş saattir bilgisayardayım. Bir video çekip editlesem daha kolaydı ama bunları parça parça bulup birleştirmek bayağı bir beni zorladı. O zaman gelin hep beraber izleyelim. Bakalım iki bin yirmi yılımız nasıl geçmiş. Başlıktan da anladığınız gibi ben hamileyim ve anne oluyorum. Luna, abla oluyorsun kızım. Oh.
Hazırlan hemen, hazırlan.
Hamileyim.
Hazırlan hemen, üstünü değiştir.
Bir ayakkabı beğenmiştim. İnşallah vardır. Burada. İşte bu. Bunu beğenmiştik. Gri hem kız hem erkeğe uyar diye. Bunu alalım. Doktorumuz da acilen muayenehaneye gelmemizi söyledi. Şükür her şey yolundaydı ama yani o yaşadığım paniği sizlere anlatamam. Bugün biraz daha iyiyim. Görmüş olduğunuz gibi dün kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Zaten anlamışsınızdır da.
Dün o kadar güzel şeftali kebabı yaptı annem. Bak hiç yemedi, hiç dokunmadı bile.
Dün yemeği ben yiyemedim. Midem bulan bulan. Çok kötü oldum. Hiç yemek yiyemedim dün. Caner'e çubuk kraker aldırmıştım. Onları yedim. Onlar biraz midemi bastırdı. Gece de dört gibi uyandım, yine kötüleştim. Vallahi bilmiyorum bu yemek konusunu ne yapacağız? Yiyemiyorum yani. Açık bir şekilde duran bir yatağım var. Çünkü sürekli olarak dinleniyorum evde. Hamile pantolonum. Hem de böyle kumaşı da kalın, incelerden değil. Heyecanlı mısın Caner?
Ha sen bir de bana sor heyecanımı ama sağlıklı olduğunu göreyim de başka bir şey istemiyorum.
Ama sen içeriye girmeyeceksin. Şu anda on beşinci haftadayım. Bizi nerede bekliyor kızım?
Bizim bekleyin. Bak burada neler var. Kız mı? Kızımız mı olacak?
Kız tabii ki. Kızımız olacak. Süslü püslü bir kızımız olacak. Bizim bir kızımız olacak. <laughs> Ve bunu gerçekten içtenlikle söylüyorum. Rabbim isteyen herkese e, sağlıklı bebekler nasip etsin. Balonu çantama yerleştirdim. Anneme cinsiyetini söylerken e, çantamı vereceğim. Diyeceğim ki çantayı aç, cinsiyetini öğren. <laughs> Karnımda cinsiyeti bunun içinde.
Ben de.
Ana hadi bakalım.
Vereyim mi Caner?
Hadi ver bakalım.
Tahminlerimiz kız diye.
Ben kız diyorum.
Ben erkek diyorum.
İki kız bir erkek. Hadi o zaman.
Gördünüz mü bayağı bugün?
Evet. Büyüdü bebeğimiz.
Ay.
Pembe.
Tahminim doğru çıktı.
Eğer yüz bin olursak plaketimizi buraya asacağım demiştim. Ee, o zaman buraya asalım.
Makarnalar boş diyecektim ama sanırım sonlarda doğru biraz var gibi. Bakayım onlar neymiş. Bunlar da makarna değilmiş zaten arkadaşlar. Mağazada her şey var ama sadece makarnalar bitmiş gibi görünüyor şu an. Şehriye grubu kalmış. Arpa şehriye, tel şehriye. Diğer her şey boş.
Ona. Ay.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bunun da kurulumu var.
Nasıl kuracağız? Biz hiç hayatımızda bebek arabası kurmadık.
Bilmiyorum işte. Hadi beşiği kurduk.
Onu kurduk. Ama bu nasıl olur bilmiyorum artık.
Bu biraz bilmiyorum valla. Bu ne?
Ee, o şey.
Şey bu araba koltuğu.
Evet. Bu pusetimiz. Ha, bunlar ne oluyor acaba? Şöyle içinden iki parça bir şey çıktı ama e, ne olduğunu anlamadım.
Şöyle bir şey var. Bebek arabasının kendisi galiba bu.
Ne diyorlardı buna ya?
Puset mi?
Yok. Ana kucağı mı? Yok. Ana kucağı da değil. Gülmeyin vallahi, tam olarak anlamıyoruz. <laughs> Ne ne işe yarıyor? İşte bunun içinde yatıyor. Luna biz geliyoruz kızım. <laughs> Ay, korktum.
Luna'ya da bakın. Evet. Hep diyorum size biz nereye, Luna oraya. Mira'nın odasına geldik, o da geldi. Yattı, şimdi bizi izleyecek ne yapıyoruz diye. Ay, Mira'nın odası da bayağı bir dolmuş.
Mantıklı. Çok daha güzel olur. Şimdi ölçelim. Şurada bir kolon var. Luna kaç bakayım kızım. Aşkım yardım edecek mi? Heh, o kolondan itibaren yapalım.
Tamam.
Tamam mı? yüz elli santimlik alırsak buraya kadar gelecek. O da üç kapaklı dolap falan yapar herhalde. Sence yeter mi?
Enerjimiz de yerinde. Şimdi kızımın odasına geldim. Buradaki eşyaların hepsini buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Ve Caner Usta şu duvarı boyamaya başlayacak. Ailemizin boyacısı geliyormuş. Buyurun efendim.
Evet hadi burayı toplayalım, hemen boyamaya başlayalım.
Kuruyacak o kızım.
Aşağı yukarı aşağı. Ha.
Herkes boyacı oldu bu evde.
Herkes boyacı ya.
Vallahi.
Ustayı bırakın rahat biraz ya.
Biz çıktık, arabamızı almaya gidiyoruz. Çayımızı da içiyoruz. Caner işlemleri halletmiş. Hadi aşkım hayırlı olsun. Kazasız belasız inşallah. Oy, plakamız da takıldı. Şimdi arabamızı teslim alacağız bakalım.
Buyurun, bagajdan başlayalım.
Nasıl Caner? Kızlar, biz arabamızı aldık.
Aa, teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Günlerden on sekiz Eylül iki bin yirmi Cuma, saatlerimiz beşi on iki geçiyor.
Hı.
Aa, kızımıza kavuşuyoruz.
Tuğba Hanım'ın bebeği. Biraz daha attım, şey, üşütmeyin, klima vuruyor oraya.
Miralinda'mız doğdu. Yanı başımda duruyor şimdi.
Taze anne babayız artık. Caner Mira'yı kucağına aldı. Odasını gösterecekmiş ona.
Çok yaşa.
Gerçi birazcık odamız dağıldı ama.
Senin odan burası kızım. Büyüyünce buraya geleceksin.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah, subhanallah.
Ay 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 ay.
Allah nazarlardan korusun inşallah. Ay mıydı
Of of. Ay.
Çok şey yapma da nefes alsın. Çok bastırma. Yatır hatta böyle yatır yatır.
Sen yavrum ya.
Küçücük.
Çok küçük.
Hazır mısın baba?
Hazırım, getir torunumu.
Allah'ım ağlayarak geliyor dedeye.
Allah'ım, Allah'ım. Kuzum. Dedem. Dedem. Dedem.
Gel buraya.
Ay ay ay.
Ya Rabbim ne güzel bir şey bu.
Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten elim ayağım titriyor. Az önce kurşanlı oda var hala. Of, çok kötü oldum ben. Az önce Caner BİM'deyken bayağı bir şiddetli deprem oldu ve e, karşılarda yıkılan evler var galiba. Of, çok fenayım. Ben de Miray'la beraber hemen dışarıya indim. Çünkü aşırı bir bayağı bayağı sallandı. Şiddetine kadar bilmiyorum ama bayağı böyle eşyalar falan düştü. En sonunda ben de Mira'yı alıp çıktım çünkü Caner de yok. Onunla da yolda karşılaştık zaten. Baktım artık mahalledeki herkes falan dışarı çıkmaya başlamış. Bir de yukarı eve çıktıktan sonra da bu manzarayı görünce şok oldum. Büyük ihtimalle yıkılan bir bina var.
Az önce de iki tane genç bir çocuk geldiler. Bizim biraz daha eşyalar vardı, onları almışlar. Çok kötü oldum. Gerçekten çok kötü oldum. Vinçlerle böyle tutuyorlardı binayı ve çok çok kötüydü ya. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Yoldan geçerken bir enkaz alanına da bakalım dedik. Burası benim kuaförümün olduğu binaydı. Tüm geçişler kapatılmış, görüyorsunuz şurada bariyerler var. O gün biz de burada olabilirdik çünkü sürekli olarak ben buradaki kuaföre geliyordum. Şu anda da görüyorsunuz zaten hala arama çalışmaları devam ediyor. Gerçekten hayat pamuk ipliğine bağlanmış gibi.
Neredeymiş?
Bu yüzden de sevdiklerinize sıkı sıkı sarılın. Mira.
Kemerini çözelim onu.
Kemerini de aç.
Tamam. Gel bakalım.
<laughs> Kafaya bak ya.
Hayır gelmeyeceğim. Hayır.
<laughs> Hoppala, geriliyor babası.
Hoppala.
<laughs> Kızım.
Başka ne oldu? Ee? Sonra? Bilmiyorum. Ben, ben de bilmiyorum. <laughs> Daha sonra neler oldu? Anlat anlat.
Mira artık konuşmaya başladı. <laughs> Ay.
Neler anlatıyorsun kızım sen?
Ama bir bakabilir miyiz? Döner misin arkana aşkım?
Bakabilirsiniz.
Bir bakalım. Annem. Maşallah sana. Anneciğim artık gidiyoruz. Tamam mı? <laughs> İyisiyle kötüsüyle iki bin yirmi yılını da böyle geçirdik arkadaşlar.
Genel olarak böyle hani insanlar kötü bir yıl olarak algılasa da, gerçi öyle bir yıldı ama Mira'nın bize katılışı da iki bin yirmi yılında bizim için özel kıldı. Tabii inşallah iki bin yirmi bir senesinde, bundan sonraki senelerde daha güzel günler görürüz.
Evet.
Özellikle şu koronavirüs belası artık başımızdan bir gider inşallah. iki bin yirmi bir yılından tek beklentim ne biliyor musunuz? Eskisi gibi olabilmek. Yani fazla bir şey beklemiyoruz.
Ya.
iki bin on dokuz gibi olalım yeter bize yani.
Evet, sürekli maskelerle dolaştık, karantinalar, yine bir dört günlük yasak var.
<laughs> Maskeler. Bizden yeni yıl videosu isteyenler vardı yorumlarda arkadaşlar. Biz yeni yılda hiçbir şey yapmıyoruz. Hani evdeyiz, bütün gün dizi izliyoruz. O yüzden böyle bir video yapalım dedik. iki bin yirmi yılında neler yaptık, neler yaşadık, onları güzel bir şekilde Tuğba dört beş saat boyunca tek tek
Aynen.
Oh, editledim onları, birleştirdim, buldum. Tabii ki eksik e, eksik olan günlerimiz de var ama artık bulabildiğim kadarını editlemeye çalıştım. Umarım sizler de severek izlemişsinizdir. iki bin yirmi yılının bize vermiş olduğu güzellik bebeğimiz iyi ki geldi, iyi ki bizimle ve hep beraber de büyüdüğüne şahit oluyoruz Miralinda'nın. Herkese iyi seneler diliyoruz.
Mutlu yıllar.
Mutlu, sağlıklı yeni yıllarınız olsun inşallah. Bu arada birkaç gün video gelmeyecek arkadaşlar. Bizi merak etmeyin. O yüzden belirtmek istedim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz. <laughs> Hmm.